Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce dünkü videomda sizlerle paylaştığım altcoin'lerden ne kadar kazanmışız bunlara bakalım. Bakın I D E X'i on beş dakikalık grafikte sizinle paylaştım. Ne zaman? Dediğim gibi dünkü videomda. Düşen trend, yükselen trend, daralan üçgen formasyonu. Düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ardından I D E X ne kadar kazandırdı bakın ki bu sadece birkaç saat içerisinde gerçekleşti bakın. Birkaç saat içerisinde ne kadar yükseldi? Tam yüzde yirmi yükseldi. yüzde yirmi sadece beş saat içerisinde. Bakın ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında bugün tekrardan I D E X'i güncellemek istiyorum. Baktığımız zaman şu şekilde tekrardan bir bayrak formasyonu. Yine buradaki üçgene benzer bir bayrak formasyonu oluşturmuş vaziyette. Yükseliş, ardından düşüş, düşen trendimizin içerisine girmiş. Aynı zamanda burada da bizim bir yükselen trendimiz var. Ki burada yükselen trendimizden tepki alıp ne kadar yükselmiş hemen zaten yüzde üç yükselmiş vaziyette bile. Bakın I D E X'i nasıl, nasıl tak-, e, takip edebilirsiniz, nasıl değerlendirebilirsiniz? Şimdi baktığımız zaman yükselen trendimiz var. Yükselen trendimize gelirse şayet ki şu anda bu bölgeler sıfır nokta sıfır seksen beş ve seksen altı bölgelerine tekabül ediyor. Bu bölgelerden ben, e, değerlendirilebileceğini düşünüyorum I D E X'in. Ha, geldi, buradan alım yaptınız, düşen trendin tepesine geldi, buradan da satarsınız. yüzde altılık bir kar marjı burada var. Aynı zamanda düşen trendi de takip edin. Buradaki düşen trend kırılımı gerçekleş-, gerçekleşirse zaten o zaman I D E X ne yapacaktır? Yine tekrardan güzel kazandıracaktır. I D E X'i bu şekilde takip etmeye devam edebilirsiniz. Yine dünkü videomda R N D R'yi sizinle paylaştım. Yükselen trend, düşen trend, düşen trendin devamının geleceğini söylemiştim bakın. Düşen trendi takip edin. Düşen trend böyle süre gelecek. Evet, yükselen trendimizin muhtemelen kırılacağını fakat sonrasında düşen trend kırılımıyla beraber R N D R için alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ki R N D R ne yaptı? Önce bizim yükselen trendimizi kırdı ki muhtemelen iki nokta on altıya kadar geleceğini düşünüyordum. Fakat bu bölgeye gelmeden iki nokta ikiden tepki alıp yükseldi ve düşen trendimizi kırdıktan sonra ne kadar kazandırdı? Tam yüzde on iki, yine sadece bir gün içerisinde bunu, e, başardı R N D R. Bunun dışında Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman yirmi dokuz binden ne yaptık? Bakın burada bir red yedik. Bir tepe yaptık burada, ardından bir tepe daha yaptık ve haliyle ne oluyor? Bir düşüş gerçekleşiyor. yirmi sekiz bin dolara kadar tekrardan düşmemiz muhtemel Bitcoin'e. Çünkü burada ikili bir tepe var.
Evet, önümüz, e, önümüzde iki tane destek var. yirmi sekiz bin yedi yüz elli ve yirmi sekiz bin dolar. yirmi sekiz bin yedi yüz elliye muhtemelen tutunamayıp yirmi sekiz bine kadar düşebiliriz Bitcoin'de kısa vadede. Bu tarz hareketler görebiliriz, bilginiz olsun. Çünkü ikili bir tepe geldi. Bundan sonrası düşüş gibi görünüyor. Fakat, e, yine günlük grafiğe de bakacak olursak yirmi dokuz binden red yedik ve altta yirmi sekiz bin desteğimiz var. yirmi sekiz bine kadar inmesi muhtemel Bitcoin'in, e, kısa vadede. Lakin yine biz ne yapmaya ça-, e, devam edeceğiz? Çeşitli altcoin'leri değerlendirmeye devam edeceğiz ki bunlardan bir tanesi C F X. Yine C F X'ten dün bahsetmiştik. Ne demiştik? Düşen trend, yatay destek bölgesi kırılımla beraber, düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Fakat önce bizim buradaki yatay desteğimiz kırıldı ve bir, e, C F X bir alttaki yatay desteğimize kadar yükseldi. Ki düşen trend kırılımıyla beraber değerlendirdiyseniz zaten bunu yüzde yedi kazandırmış. Bakın buradaki düşen trendleri, yatay destekleri, dirençleri takip ederek, e, gerçekten trade, e, güzel kazanabilirsiniz. Bakın gün içerisinde sadece bunlardan trade ederek bile gerçekten güzel kazanabilirsiniz. Bakın C F X ne yaptı? Önce buradaki desteğimizi kırdı ve bir alttaki desteğimize geldi. Desteğimiz gayet güzel bir şekilde çalıştı. sıfır nokta otuz birdeki desteğimiz ve ardından yüzde dokuz, yüzde on yükselmiş neredeyse. Evet, buradaki direncimizin de üzerine attı C F X. Buradaki direncimiz kaçtaymış? sıfır nokta otuz ikide ki şu anda bu bölge bizim için bir destek bölgesi. Düşen trend oluşturmuş vaziyette yatay destek, muhtemelen buradaki yatay desteğe tutunarak buradaki düşen trendi kırıp bir üstteki dirence kadar yükselebilir C F X ki bir üstteki direncimiz sıfır nokta otuz beşte. O yüzden C F X'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Düşen trend kırılımıyla beraber alım yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Lakin şu anda da yatay destek bölgesinde, destek bölgesinin altına yüzde ikilik, yüzde üçlük stop loss koy-, koyularak ben C F X'in değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Hızlı bir trade olacak. Yine on beş dakikalık grafikte bakıyoruz, e, C F X'e. Bunun dışında bir diğer coin'imiz sizlerle paylaşacağım kısa vadede I N J. I N J bakın şu şekilde düşen trendimiz varmış. Minör düşen trendimizi kırmış ve ardından retestlemiş. Nereyi re-, retestlemiş? Yükselen trendimizin dibini retestlemiş. Buradan bir tepki alıp ne yapıyor? Yükseliyor. Şimdi tepki almış, yükselmiş. Ben buradaki destek bölgelerinden I N J'yi değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Unutmayın tabii ki bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Yine aynı zamanda altına stop loss koymayı unutmamak gerekiyor. Buradan tepki alıp yükseli-, e, yükselmeye başlamış gibi bakın. Yükse-, yükselmeye başlamış. İlk hedefimiz burada dokuz nokta bir dolar olacaktır. Bu bölgenin kırılımıyla beraber dokuz nokta dörde kadar I N J yükselebilir ki yüzde yedilik bir kar marjı var burada. O yüzden I N J'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine günlük, e, bir trade olduğu için hızlı bir trade olacak. yüzde beş, yüzde üç almamız bizim için gerçekten oldukça önemli. Günlük bazda bakın bunlara baktığınız zaman Evet, belki çok fazla büyük gelmeyebilir sizin için yüzde üç. Lakin bu yüzde üçü her gün yaptığınızda tam bir ay sonra çok çok ama çok e, para kazanmış olacaksınız. Portföyünüzü gerçekten katlamış olacaksınız. Bunun dışında M D T'den bahsediyorduk ki yatay destek bölgesinden alımın yapılabileceğini söyle, söyleyecektim ki M D T kırmış. Ee, birazcık bunun için geç kaldık. Düşen trendimizi kırmış ve yükselmeye başlamış bile M D T on beş dakikalık grafikte bunu sizinle paylaşıp yatay destek bölgesinden alımın yapılabileceğini söyleyecektim ki şu anda kırılım gerçekleşmiş ve yükselmiş bile. Bakın bu tarz grafikleri takip etmemiz oldukça önemli. Ne, ne, ne yapmış burada M D T? Bayrak formasyonu, düşen trend, kırılım, yükselmiş. Yatay destekte alım yapacaktık ki birazcık geç kaldım, bunun için kusura bakmayın. Lakin bunun yerine diğer altcoin, sizlerle diğer paylaştığım altcoin'leri takip edebilirsiniz. Bakın C F X gayet benzer bir grafik M D T ile ne yapacaktır? Muhtemelen kırıp bu da yükselecektir. M D T gerçekten şimdiden güzel kazandırmış. Bunun dışında O P Coin'den bahsetmek istiyorum. O P, bakın şu anda dört saatlik grafikte O P'a bakıyoruz. Bakın iki nokta birde bizim O P için gerçekten güçlü bir desteğimiz var. Daha önceden bu destek bölgelerine gelip ne yapmış? Gerçekten güzel yükselişler yaşamış. yüzde elli. Tekrardan gelmiş. Tekrardan yüzde elli. Tekrardan gelmiş. Burada bir miktar altına inmiş. Ve sonrasında yüzde kırk. Tekrardan gelmiş. Ne kadar? yüzde otuz beş yükselmiş. I D için, e, pardon, O P için, O P için buradaki destek bölgeleri gerçekten güçlü bir destek bölgeleri görmüş olduğunuz gibi. Şimdi O P Coin'i ben burada, e, uzun vadeli bir şekilde değerlendireceğim. Baktığımız zaman şu şekilde günlük grafiğe de bakacak olursak bakın O P'ta, e, şu şekilde bir düşen trendimiz var ki gayet net bir şekilde bunu görebiliyoruz. Şurada da yatay desteğimiz zaten iki nokta birde. Fakat bir kereye mahsus görmüş olduğunuz gibi ne yapmış burada? bir nokta seksen dokuza kadar O P Coin inmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Kendi stratejimden sizden bahsedeyim. O P için yapacağım işlem şu şekilde olacak. Şu anda destek bölgesinde olduğu için O P Coin'i bu bölgelerden değerlendireceğim. Bu bölgelerden alım yapacağım O P Coin için. Düşüş gelirse bir nokta seksen dokuza doğru buradan tekrardan toplarım O P'u. Tekrardan O P'u toplamış olurum ve alım, e, ücretimi aşağı doğru çekmiş olurum. Buradaki destekte tekrardan alım yaptığım zaman iki nokta birde değil de iki dolarlarda alım yapmış olacağım. Ortalamam düşmüş olacak. Ve sonrasında bu bölgenin altına stop loss koyarak yükselişi bekleyeceğim ki bundan sonra muhtemelen dönecektir diye düşünüyorum. O P Coin'i kadeli, kademeli bir şekilde takip edeceğim. Ee, siz de bu şekilde O P'u değerlendirebilirsiniz. Bakın gerçekten güçlü bir destek bölgesi ve tekrardan düşen trendimizin tepesine gelse yüzde yirmi sekiz kazandıracaktır. Bu da gerçekten hiç de fena sayılmayacak bir miktar. Bir diğer coin'imiz bugün sizlerle paylaşacağım. Son coin I D. I D'ye baktığımız zaman yatay destek bölgesi, düşen trend, Ee, düşen trend kırılımıyla beraber I D'yi değerlendirebilirsiniz. Bakın I D'den gerçekten biz defalarca kez çok güzel kazandık. Kazanmaya da devam edeceğiz. on beş dakikalık grafikte yine hızlı bir trade olacak. Yatay destek bölgesinde bakın bu bölgelerden de bir parça risk alınıp alım yapılabilir. yüzde üçlük stop loss koymak gayet mantıklı olacaktır. Düşen trendi kırarsa I D ne yapacaktır? Güzel yükselişler yaşayacaktır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.